ABD Hava Kuvvetleri, Raytheon tarafından geliştirilen AIM-120C-8 hava-hava füzesinin ilk uçuş testini tamamladı. Envanterde bulunan F-15C Eagle tarafından ateşlenen füze, havadaki hedefini başarıyla düşürdü. F3R programı kapsamında mühendisler, füzenin güdüm bölümündeki çoklu devre kartlarını ve gelişmiş işlemcileri modernize ediyor. Raytheon Air Power Başkanı yapılan denemeden sonra şunları söyledi. AMRAAM hem hava hava hem de kara hava görevlerinde 40'tan fazla uluslararası ortağın güvendiği savaşta kanıtlanmış bir füzedir. Hem füzenin donanımını güncelleyen hem de gelecekteki çevik yazılım yükseltmelerine olanak tanıyan F3R'deki gelişmelerle bu mühimmatın yeteneklerini dünya çapındaki müttefiklerimiz için en üst düzeye çıkarıyoruz dedi. Gerçekleştirilen bu AIM-120C-8 testi AIM-120D3'ün uçuş testinin tamamlanmasını takip etmektedir. Bu bağlamda AIM-120D3'ün testleri ilk uçuş testinden sadece 11 ay sonra tamamlanmıştır. Yakın zamanda ABD Hava Kuvvetleri Raytheon ile 19 ülkeye AIM-120D3 ve C-8 hava hava füzeleri üretmesi için 1.15 milyar dolarlık AMRAAM Sözleşmesi imzalamıştır. Geçtiğimiz günlerde de ABD Savunma Bakanlığı, ABD merkezli Raytheon Missiles and Defense ile Ukrayna'ya gönderilmek üzere AMRAAM hava hava füzesi tedariki anlaşması imzalamıştı. İki taraf arasında yapılan anlaşmanın değeri ise 192 milyon dolar olarak açıklanmıştı. Füzelerin 29 Kasım 2024'e kadar Ukrayna'ya teslim edilmesi hedefleniyor. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.